EArt Galeri'nin sanatçısı Ertuğrul Berberoğlu'nun ilk solo sergisi Numen.
İlk olarak ortada bir isim var. İşte Numen. İşte Numen'in işte felsefi bağlantısı var, hayatıyla bağlantısı var. Hayatı görüyoruz, kendi deneyimlerimiz var, dışarıdan da gelen şeyler arasında kendi hayatımızı kurduğumuz gibi. Aslında buradaki resimlere ya da yapıtlar arasındaki katmanlar bir tarafta sanatçının hayatının ipuçları, bir tarafta da kendi hayatımızın bazı ipuçları bulabiliriz.
Benim için yoğun bir dönem oldu gerçekten bu süreç. Şimdi artık sizin beğeninizle.